Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kola mentos deneyi yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Kola
Ben mentosu açıyorum.
ve mentos naneli. Ben açtım.
Bekle Mustafa bekle.
Hatta biraz yedim.
Beni bekle.
Dur. Ee,
Ben açamadım daha.
ben atıyorum arkadaşlar.
Bekle atma daha da atma. Bekle.
Oldu mu?
Arkadaşlar atıyoruz.
Lan. Lan abi olmadı ya. Dur dur dur. Dur şöyle yapalım o zaman. Şunu şöyle yapalım. Allah. Sonra bunu da böyle oldu. Böyle yavaşlık yani bilmiyorum.
Ya kullanma tarihi.
Boya tokalı.
Tükür tükür.
Kullanma tarihi geçmişti bunu biliyorum.
<laughs> İçinde parçacıklar var.
Bir dakika şöyle o zaman şöyle oldu. Bence bunun kullanma tarihi geçti diye böyle oldu.
Bak yayla parçacığı var içinde.
Kullanma tarihi geçti diye böyle oldu değil mi?
Hayır, atam atmayı beceremedim.
Evet, atmayı.
Öncelikle de tanıtayım. Burası yayla, şurası da tuvalet. Şurası. Bak avucumun içi kadar.
Ama bir dakika. Bu arada İlkbakış kanalıma hoş geldiniz. Evet, başarısız bir deneyin daha sonuna geldik. Ee, düşüncelerinizi yorum olarak yazabilirsiniz ve videoyu beğenmeyi ve
Bekle. Beğenmeyin. Şaka yap.
İlkbakış kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bekle bekle. Bitirme.
Hadi bitir ha.
Bitirme.
Hadi görüşmek üzere.
Bay bay.